Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş yeni transferler Rebuild'in üçüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Geçen sezon ıı, ikinci sezonumuzu bitirdik ve üçüncü sezona geçtik. Bu sezonda hedefimiz lider e, şampiyon olmak. Çünkü reytinglerimizi görüyorsunuz. Yani bence bu reytinglerle şampiyon olmalıyız. Hatayspor'la ligi açıyoruz. Bu arada videoya geçmeden önce, daha doğrusu videoya geçtik artık. Maç simüle ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ee, söylediğim gibi yani bunu her Beşiktaş Rebuild'de söyledim. Bu da üçüncü. Yakında oyuncu Rebuild'i gelecek. Oyuncu kariyeri gelecek. Yani onun için de yani izlenecek mi diye merak uyandırıyor bende. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız yani sevinirim. Ki yani siz abone olup like attıkça ben anlayacağım ki yani kariyeri çekmem lazım. Bursaspor'a karşı kupada oynadık. bir sıfır aldık ilk maçı. Şimdi Kasımpaşa'ya karşı. Yendik mi yenildik mi Kasımpaşa? Bu arada e, bu sezonda maç oynamaya, oynamaya düşünmüyorum. Zaten birinci bölümde Galatasaray'la, ikinci bölümde de Fenerbahçe ile oynadık. Yani derbileri. Başka derbi kalmadı. Trabzon derbi değil. O yüzden oynamayacağız. Aslında İstanbulspor derbi sağlıyor. İstanbul takımı olduğu için. Ama onunla da artık oynamayalım bir zahmet. dört sıfır aldık bu arada İstanbulspor'u. Takım iyi mi? Hayır. Size burada değil. Ersin doksan dört olmuş. Redmond Delali doksan bir, Gezal doksan beş, doksan beş, doksan altı. Aynen harika gidiyoruz. Şimdi şimdi Bursaspor'la karşı oynayacağız. Bursaspor'a karşı beş sıfır aldık. Harika. Son altıya kaldık. Acaba son altı, son altı turunda ne yapacağız? Acaba bu seri bitene kadar hangi kupaları alacağız? Galatasaray'da bir tane Şampiyon Lig kupamız vardı. Bir tane de Şampiyonlar Ligi kupamız vardı. Hiç e, Ziraat Türkiye kupasını kazanmamıştık. İndiye dek, e, şimdiye dek e, Galatasaray'da başardığımız en büyük başarı yarı finaldi Ziraat Türkiye kupasında. Beşiktaş'ta şimdi son altıdayız. İlk maç. Son altıda ilk maç Gençler Birliği'ne karşıydı galiba. üç bir aldık. Galatasaray üç sıfır almış. Fenerbahçe bir bir berabere kalmış. Trabzon'da iki sıfır almış. Şimdi Başakşehir'e karşı onuncu haftada onuncu hafta ligde. Hadi iki sıfır aldık ve ligde lideriz. altı puan fark attık Trabzon'a. Harika. Şimdi Karagümrük'e karşı oynayacağımız maç.
Karagümrük bir sıfır aldık. Şimdi Fenerbahçe derbimiz var. on ikinci haftada. Fenerbahçe'ye karşı yendik mi yenildik mi? bir sıfır aldık. Harika. Ne kadar harika dedim. Onu sayana yorumdan kalp atacağım. E, iyi fikir aslında. Ne kadar bu videoda kaç tane harika dedim. Onu yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi Gençler Birliği'ne karşı ikinci maçımız son altıda. Herhalde geçeriz ya. İlk maçı üç bir almıştık. Bunu da iki bir aldık. Kim geçti? Dört büyüklerin hepsi burada. Geçti. Çeyrek finalde rakibimiz Antalyaspor. Kolay, kolay rakip. Antalya'ya yeneriz herhalde. Normal olarak yenmemiz lazım. Şimdi Kayseri'yi bir sıfır aldık. Rizespor maçımız var. Rizespor'a karşı bir bir berabere kaldık. Evet arkadaşlar, ben e, Rizespor maçını simüle ederken oyun çöktü. O yüzden e, video kaydını duraklattım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Antalyaspor maçı var. Kupada e, çeyrek final maçı. Oyun çöktü. Galatasaray Rebuild'ini başıma gelmişti. Bu üç sıfır aldık bu arada. E, son bölümlerden biriydi. Galiba finalde yedinci bölümde böyle bir şeydi. Oyun çökmüştü. Ben yani başıma birçok kez geldi oyun çökmeleri. Sebebi arkadaşlar e, telefonunuz kötüyse, iyi değilse, yani hafızası küçükse, mesela benimki otuz iki gigabayt. E, bu, bu uygulama telefonu oyunu çökertebiliyor. Yani oyundan atıyor, daha doğrusu çökertiyor derken oyundan atıyor. O yüzden yani hep olmuyor. Nadir hallarda geliyor. Bu arada Antalyaspor ikinci maç. Nadir hallar, hallarda oluyor. Mesela ben bugün bir iki saat falan oynamışımdır P L S'i. İlk defa oldu şimdi. Bu arada yarı finale çıktık Ziraat Türkiye Kupası'nda ve rakibimiz Fenerbahçe. Oha abi. Bu ne? Ekran kaydı alacağım abi. Ee, şey alacağım. Ee, fotoğraf. Aldı evet. Oha. Nasıl oldu bu? Hayır görme görme orayı görme. Gol krallığına bastım yanlışlıkla. Heh. Trabzonspor derbimiz var on dokuzuncu haftada ligde. Fenerbahçe ile eşleşmiş, eşleştik. dört sıfır Trabzon'u aldık. Şimdi Hatayspor maçımız var. Hatayspor'a karşı sıfır sıfır beraberlik iyidir. Evet arkadaşlar, şimdi yirmi birinci haftadayız. Alanyaspor'a karşı yirmi birinci haftada Hatay'la nasıl sıfır sıfır berabere kaldık ona inanamadım. Alanya'ya da sıfır sıfır berabere kaldık. Herhalde oyuncumuz yok. Yok abi, hepsi var burada. Niye o zaman olmuyor?
Oha abi, tam kadroyla sıkıyoruz, sıfır sıfır beraberlik. Kupada Fenerbahçe'ye karşı yendik mi? üç sıfır olduk. Uf abi. Garanti finaldeyiz artık. dört sıfır yapamaz ki Fenerbahçe. Ya dört sıfır yaparsa artık Fenerbahçe, ya bilemiyorum artık. Adana Demirspor'u bir sıfır aldık. Kasımpaşa. Kasımpaşa alır mıyız? iki bir aldık. Ankara Gücü. yirmi dördüncü haftadayız. Ziraat Türkiye Kupası'nı alabilecek miyiz acaba bu sezon? İnşallah alırız ya. yedi sıfır Ankara Gücü. Golleri kim attı? Muleka iki gol, Weghorst iki gol, Rozier bir gol, Masuaku bir gol. Harika. Şimdi tam kadroyla çıkacağız. Çünkü e, kupa maçımız var galiba. Aynen. Şimdi hadi. Bence geçtik. İlk maçı üç sıfır almıştık zaten. Hadi Beşiktaş. sıfır sıfır beraberlik. Finaldeyiz. Finalde rakibimiz Galatasaray. Galatasaray geldi finalde. İstanbulspor'a karşı maçımız var. Acaba yeni, yenecek miyiz? Bu arada arkadaşlar kupa töreni yok oyunda. Maalesef. O yüzden boşuna oynamayacağım Ziraat Türkiye Kupası'nın. Video uzun olmasın diye. Sivasspor. Sivasspor'u yenir miyiz? Yener miyiz? iki bir aldık. Gaziantep. yirmi yedinci haftadayız. Bundan sonra final maçımız var. Hadi. iki iki beraberlik. Şimdi işte bu final. Takımımızı kuruyoruz. Weghorst, Muleka, Redmond, Salihson değil, Gedson Fernandes, Rozier, Sanut, Seyis, Saiz, Masuaku ve Ersin Destanoğlu. Hadi. Saldırın Kartal. Saldırın Kartallarım. Yenin o Ziraat Türkiye Kupası'nı alın gelin. Ve bir sıfır alıyoruz. Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı alıyor. Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı aldı. İşte bu. yirmi sekizinci hafta oynanacak şimdi. Ziraat Türkiye Kupası'nı alıyoruz. Galatasaray'da başaramamıştık Ziraat Türkiye Kupası'nı almayı. Ama Beşiktaş'ta üçüncü sezonda Ziraat Türkiye Kupası geliyor. Harika oldu. Harika. Ziraat Türkiye Kupası geldi. Abi. Yani çok zor bir şey değil. Şampiyonlar Ligi'nden iki üç bin kat daha kolay Ziraat Türkiye Kupası almak. Ama yani Galatasaray'da almamıştık. O kadar yani. O yüzden seviniyorum. Hem de Galatasaray'da yarı final görmüştük. O da dördüncü sezondaydı yarı final. Yani o kadar reytinglere bakarsak.
Acaba Beşiktaş'ta diğer sezonda da alabilecek miyiz? Bu arada otuz üçüncü hafta Rizespor'a karşı deplasmandayız. Rizespor'a karşı bir sıfır yenildik. Rizespor'a. Of, takım şu böyle işte yeniliriz. Redmond, Masuaku, Saiz, Montero. Montero niye oynuyor? Abi doksan yedi Rozi oynamıyor. Burada o yüzden yenilmişiz abi. Takım çoğu oynamıyor ki. Burada Wellington oynasın. Şimdi otuz dördüncü haftadayız. Bundan başka son dört hafta kaldı. Hadi üç sıfır aldık Ümraniyespor'u. Şimdi otuz beşinci haftada Giresunspor'la karşı karşıyayız. Vodafone Park'ta. Park'ta altı sıfır attık. Giresun'a altı attık toplamda. Weghorst hat-trick, Muleka bir gol, Masuaku bir gol, Rozier bir gol, Rozier bir gol. doksan bir puanla garanti yani şampiyonuz. Galatasaray derbimiz var. Nef Stadyumunda gidiyoruz. Deplasmandayız. Ve Galatasaray'a karşı beş bir. Of abi beş bir yendik Galatasaray'ı. Wellington, Muleka, Gezel, Redmond attı golleri. Abi son üç maçta toplam on dört gol attık. on dört gol üç maçta. Şimdi Konyaspor'la karşı karşıyayız. Ee, Konyaspor'a karşı bir sıfır aldık. Şimdi sonuncu maç Trabzonspor'a karşı ligi bitiriyoruz. Ve Trabzon'la bir bir beraberlik ve şampiyonluk geliyor. Gol kralı. Bu arada ikinci Fenerbahçe, üçüncü Trabzonspor, dördüncü Galatasaray, beşinci Başakşehir. Avrupa'ya gidenler Trabzon, Galatasaray, Başakşehir. Şampiyonlar Ligi'ne gidenler de Fenerbahçe, Beşiktaş. Gol krallığına bakalım. Weghorst yirmi beş golle, asist krallığı on bir asistle Redmond. Ee, en iyi kalecilerde bizde kimse yok. Sarı kartı buna bakmayalım. Gol, pardon. Gol kralı Ziraat Türkiye Kupası'nda Weghorst yedi golle. Asist kralı Delali dört asistle. En iyi kalecilerden de Altay Bayındır on sekiz kurtarışla. Ve şimdi geldik en iyi oyuncumuza. En iyi oyuncumuz, en verimli oyuncumuz. Bir dakika. Evet, Weghorst. Wout Weghorst. yirmi beş gol üç asistle. yirmi, toplam yirmi sekiz gole katkıyla e, gol kralı oluyor. Gol kralı. İşte e, aynen öyle şey oldu. Ve en çok asist yapan oyuncumuz yedi asistle, on bir asistle Redmond. Harika oynadı o da bu sezon. doksan altı rating. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümün sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bu sezonda iki tane kupa kazandık. Lig şampiyonluğu ve Ziraat Türkiye Kupası kazandık. Harika oldu bu. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.